Diyelim ama bir ara anket açmıştı. Kimse takmadan oyuna birinci gelmişti. O videoyu ertelenmemişti ama tahmin ne zaman gelir? Ee, tahmin ne zaman gelir? Şu temizlik videosunu bitireceğim. Şimdi ona harıl harıl ona çalışıyorum. Gene günde sadece üç dört saat uyuyarak sürekli olarak kurgudayım. Sabahtan akşama kadar sürekli kurgu yapıyorum. Ee, onu bir bitireceğim. Atacağım. Ondan sonra önceliğim yılın oyunları. Yılın oyunlarından önce ya temizliğe şu an öncelik veriyor olmamın sebebi yılın oyunlarında bahsedeceğim bazı oyunların ilk oyunlarından şeyde temizlik videosunda bahsediyorum. Ondan dolayı e, öncelik vermeye çalışıyorum. Hani bir şey tutturmaya çalışıyorum. Kendi içinde kronolojik sıra tutturmaya çalışıyorum aslında. E, o yüzden temizliği bitirip ondan sonra yılın oyunlarına geçeceğim. Yılın oyunlarını ne zaman yapabilirim? Who knows? Şubat ayından sonra olması muhtemel. Ee, sonra Şubat oyunda Şubat ayındaki incelemeler vesaire her şey tamamlandıktan sonra da muhtemelen sıra sonunda kimsenin takmadığı oyunlara gelir. Kimsenin takmadığı oyunların bir sonraki bölümünün oyun görüntüleri vesaire falan filan büyük bir kısmı aslında tamamlanmıştı zaten. Ama asıl yorucu olan kısım animasyon olan kısımlar. O kendi kafamı oyna, koyup oynattırdığım kısımlar. En çok yorucu olan kısımlar. Onlar o kısımlarda aşağı yukarı bir beş altı dakikalık bir ee, animasyon kısmı var. Oraları da yapmak için işte bir herhalde iki haftaya falan ihtiyacım olacak diye tahmin ediyorum. Ee, kısacası bulduğum ilk iki haftalık boşlukta onu yapacağım yani.